Reenkarnasyon gerçek mi? 1962 yılında pilot Ahmet Delibalta Toros Dağları'nda bir uçak kazasında hayatını kaybetti. Aynı yıl Adana'da Kılıç ailesinin oğlu Erkan dünyaya geldi. Erkan 4 yaşına geldiğinde ailesine ve çevresindekilere geçmiş yaşamına dair olağanüstü iddialarda bulunmaya başladı. Kendini Ahmet Delibalta olarak tanıtan Erkan, önceki hayatında bir pilot olduğunu, bir uçak kazasında öldüğünü ve cesedinin karlı dağlarda donduğunu söylüyordu. Bununla da kalmayarak Delibalta ailesinin özel bilgilerini, kazanın detaylarını ve hiç görmediği insanların isimlerini doğru şekilde aktardı. Olay, dünya çapında reenkarnasyon araştırmaları yapan ünlü bilim insanı Ian Stevenson'ın dikkatini çekti. Stevenson vakayı yerinde inceledi ve Erkan'ın verdiği bilgilerin doğruluğunu araştırdı. Erkan, Ahmet Delibalta'nın ailesiyle yüz yüze geldiğinde hiç tereddüt etmeden onları tanıdı ve özel anıları hatırladığını söyledi. Bu durum Delibalta ailesini de şaşkına çevirdi. Erkan Kılıç'ın iddiaları hiçbir mantıklı açıklamayla çürütülememiş, Delibalta'nın ailesi ve kazaya dair verdiği detaylar doğrulanmıştı. Olay, Türkiye'de yaşanan en gizemli vakalardan.